Bakın demin sizi gördünüz, oğlu da yani agresif agresif konuşuyor oğlu.
Peki siz o evin içinde neler yaşandığını biliyor musunuz? Hiç paylaşır mıydı Ahmet Bey sizinle veya siz bir şekilde o evde
Ya tabii çalışırken söylerdi yani biz tabii o zaman biz de evli olduğumuz için Ahmet olur şöyle olur böyle olur diyorduk ama tabii herkes kendini yaşadığını bildiği için Ahmet'e hak verirdim yani ama Ahmet orada rahat değildi, boşanmak istiyordu, boşanamıyordu.
niye boşanamıyordu?
İşte ya annesi giriyor ortaya ya hanımı ya çocukları gözüküyor. Dediği gibi yani baldızları şeyinden Ahmet bir türlü şey yapamadı yani.
Bu arada hakikaten iyi ettiniz Mehmet Bey.
Rahat edemiyordu. Parasını alıyorlardı.
Parasını mı alıyorlar?
Evet.
Ahmet Bey'in parasını mı alıyorlar?
Yani öyle diyen Ahmet kendisini savunamıyor yani. Ahmet orada aslında biraz da kendini savunması lazım.
Peki ben şunu anlamadım. Gerçekten şimdi Mehmet Bey söyleyince aklıma geldi. Anneniz gelinle Şengül'le küs, değil mi?
Evet.
Anneye de kötü davranıyor. Ama gene de anneniz az önce kızım dedi gelsin Ahmet evine dedi, çocuklarının başına dedi.
Davran. Evet.
Yani sizi eve çağırıyor. O mutsuz, çok mutsuz olduğunuz eve çağırıyor anneniz.
Çocukların için evet.
Çocuklar için.
Evet. Çocuklar için. Kadın gitmezse gitmesin diyor. Yani boşanmazsanız boşanmayın diyor.
Yok, herkes şeyi kabullenmiş zaten anladığım kadarıyla. Bir odada siz yaşayın, bir odada Şengül Hanım yaşasın.
Evet.
Ekmek elden su gölden devam ediyor onlar için yaşam. Sizin mutluluğunuz, huzurunuz hiç önemli değil. Anladığım kadarıyla böyle oturmuş zaten ailenin şeyi, yapısı.
Ya böyle bir, evet böyle bir şey gidiyor.
Evet, gidiyor.
Peki ne konuda ifade edemiyor Ahmet Bey burada kendini? Yani bizim bilmediğimiz ne var? Bu kadar çocuğu cinnet getirecek kadar telefonlarda, arkalarda bir şeylerde kızıyla oğlu ciyak ciyak bağırıyorlar. Ondan sonra isyan ediyorlar. Komşu çatıda yattı diyor. 3 ay çatıda yattı diyor Şengül Hanım. Kullanıyorlar Şengül Hanım'ı, Ahmet Bey'le annesi ekmeğini alıyorlar, parasını alıyorlar, bilmem nesini alıyorlar. Ondan sonra da atıyorlar kapının önüne falan dedi. Böyle garip garip şeyler söyledi. Mehmet Bey, siz neyi anlatamıyor Ahmet Bey?
Evet.
Bir anlatın bize.
Şimdi ablacığım Ahmet kendisi yapısı olarak Ece Hanım kendini savunamıyor. Biraz önce bir bayan bağlandı. O bayan aslında yalan söylüyor. O bayan hanımının arkadaşı.
Ahmet Bey şiddete maruz kalıyor mu?
Evet kalıyor. Bakın ya yanınızda bile ne kadar sessiz duruyor yani Ahmet. Hatta ben cumartesi günü beraberdim ondan yani.
Ama buraya gelmek için de yalan söylemiş. Oğluna da yalan söylemiş, eşine de yalan söylemiş. Niye öyle?
Evet aslında yalan söyledi korktuğu için yani orada ben sizin yanına yayını çıkmamışsın diye. Oraya göndermemek için yani.
Korkuyor yani. Evdekilerden korkuyor Ahmet Bey o zaman bayağı.
Aynen öyle. Ya, yalan söylediği için yani oraya gidiyorum buraya gidiyorum diyerekten de kendini bizim bir nevi saklıyor yani.
Ama oğlu dedi
Öyle rahatlıyor biliyor kendisini.
ki daha
Bakın sorun isterseniz kendisine.
korkuyor musunuz çok evdekilerden?
Ya tabii yani Gitme falan derler.
Ay size fiziksel şiddet uyguluyor mu oğlunuz falan?
Yok ya, uygulamıyor.
Eşiniz?
Eşim yani şey yapıyor, uyguluyor efendim.
Uyguluyor. Ne yapıyor size?
Ya beni birkaç defa yani ittirdi birkaç defa. Hani dövme falan geliverdi yani beni. Birkaç, evet.
Dövmeye mi geldi?
O benden şey, biraz kilolu.
Evet, Ece Hanım.
O sizden daha iri.
Evet, kilolu. Ben şeker hastasıyım zaten kendim.
Ha, savunamıyorsunuz kendinizi.
Savunamıyorum, evet.
Şiddet uyguluyor size.
Evet.
Eyvah eyvah.
Alo.
Efendim Mehmet Bey.
Ece Hanım, Ahmet şu anda doğru söylüyor. Ahmet kendisi rahatsızdır. Ahmet'in denge bozukluğu var. Artı şeker hastasıdır Ahmet.
Ah. Peki Esra eşiyle konuştu galiba. Şengül Hanım'la konuştu. Muhabir arkadaşım Esra Şengül Hanım'la, eşinizle konuştu galiba. Ne konuştu acaba? Esra merhabalar.
Merhaba Ece Üner. Öncelikle iyi yayınlar.
Kolay gelsin. Sağ ol, çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Ne konuştun Esra Şengül Hanım'la?
Ahmet Bey'in iddiaları sonrasında bizler de Ece Üner'le Susma ekibi olarak Manisa'ya geldik. Şengül Hanım'ı, olayları bir de Şengül Hanım tarafından dinlemek için. Ancak Şengül Hanım bizimle konuşmak yerine bize bağırıp çağırmayı tercih etti. Kendisiyle ne yazık ki yüz yüze bir görüşme gerçekleştiremedik. Birkaç kere telefon konuşması gerçekleştirdik. Kendisi bizi hiç dinlemedi. Defalarca Ahmet Bey'in adını duymak istemediğini söyledi. Hatta kendisinin boşanmak istediğini söyledi. Ancak bütün boşanma davalarını Ahmet Bey'in açtığını hatırlatmam üzerine bana yine bağırıp çağırmayı tercih etti. Sonrasında telefonlarıma çıkmadı, telefonlarımı açmadı. Hatta beni engelledi. Ancak akrabalara vermiş benim numaramı. Hem Ahmet Bey'in tarafından hem de Şengül Hanım'ın tarafından 5-6 kişi beni aradı. Ahmet Bey'in yanımda olduğunu düşünüyorlardı çünkü. Ancak inanmışlardır şimdi Ahmet Bey'in yanımda olmadığına.
Arayıp da ne yapıyorlar, ne diyorlar?
Ahmet Bey'in yayına çıkmaması gerektiğini söylüyorlar. Hatta Ahmet Bey'in psikolojisinin çok sağlıklı olmadığını, söylediği şeylerin doğru olmadığını söylediler. Ben de bunun üzerine Şengül Hanım'la bir kadın olarak kadın kadına konuşmak istediğimi söyledim. Çünkü biz henüz Şengül Hanım tarafını dinlememiştik. Ancak dediğim gibi Şengül Hanım telefonlarıma çıkmadı.
Peki hakaret etti mi sana Esra?
Hakareti olmadı. Ancak dediğim gibi çok sert bir dille Ahmet Bey'in iddialarını yalanladı. Bizimle görüşmek istemediğini, beni görmek istemediğini ve telefonla bir daha konuşmayacağını söyledi. Dediğini de yaptı. Kendisini defalarca aradım ancak açmadı.
Şimdi tabii biz bu yayından sonra kendisi ile konuşmak durumundayız. Yani gerçekleri, hakikati ortaya çıkarabilmek için onu da dinlemek durumundayız. Kendisi konuşmayıp da akrabalarını aratmak, komşuyu aratmak da nedir onu da bilmiyorum. Yani varsa eğer bir Ahmet Bey'de bir denge problemi, bir dengesizlik veya ruh sağlığı yerinde olmadığı için yanlış bilgi veriyorsa o zaman doğru bilgiyi o versin, Şengül Hanım versin. Yani onu da dinleyelim ya da. Böyle bir insanların hayatının üzerinde bu kadar tahakküm kurmak olabilir mi? Yani bu adam resmen korkuyor. Ben onu görüyorum, yani korkusunu görüyorum yanımda. Şengül Hanım rica ediyoruz ya, bizim derdimiz şu: Ahmet Bey eğer gelip de aman bana yardım edin lütfen rica ediyorum dediyse biz de ona tabii ki kapımızı suratına kapatacak halimiz yok. Onu dinlemeye, anlamaya, varsa yapabileceğimiz bir şey elimizden gelen onu yapmaya çalışıyoruz. Siz de bize yardımcı olun. Yani şundan daha gayrimedeni bir durum yok. Şu anda kapıları kapatıyorsunuz, telefonları kapatıyorsunuz, bilmem ne yapıyorsunuz. Çok sert konuşuyorsunuz. Esra kibarlığından söyleyemiyor herhalde ama yani bayağı sert konuştunuz herhalde diye tahmin ediyorum bu kadarını bile söylemek durumunda kalıyorsa. Gerek yok böyle bir şeye. Yani öğrenelim neyin ne olduğunu sizden öğrenelim o zaman. Madem Ahmet Bey çok sağlıklı değil, şöyledir, böyledir. O çocukların hali de hiç normal değil. O çocukların o halde olması da normal değil. Yani psikologların acil duruma müdahale etmesi gerekiyor. Korku evi gibi. Peki Ahmet Bey korkmayın. Yani siz de sahipsiz. Buraya geliyorsunuz, böyle kimseyi de biz sahipsiz bırakmayız. Seda örneğinde olduğu gibi Abdullah Bey ile Fatma Hanım geldiler biliyorsunuz. Kızımız torunumuzu da aldı götürdü, 7 aylık umutumuzu. Ondan sonra orada burada canlı yayınlar yapıyor. Instagram canlı yayınları açıyor. Uygunsuz fotoğraflarını, videolarını paylaşıyor. Çaresiziz dediler. Sonra Seda geldi buraya. Susmayacağım artık, her şeyi anlatacağım dedi. Kendince anlattı. Bazen bizi galiba biraz yanlış yönlendirdi. Tecrübesizlik mi, toyluk mu, kötü niyet mi? Ona siz karar verirsiniz. Ona ben karar verebilecek merci değilim ama biraz babasına iftira attı. İstedikleri olmuyor, istediği hayatı yaşayamıyor diye. Biz de genç bir kızın beyanı esastır. En ufak bir iddia, şüphe varsa üstüne gidelim dedik ama öyle değil. Neyse, sonuç olarak mutlu son. Gerçekten torunlarına kavuştular Abdullah Bey ile Fatma Hanım. Hatta dahası da var ama bir izleyelim bakalım.
Abdullah ve Fatma çifti kızlarının 7 aylık torunlarıyla uygunsuz canlı yayınlar yaptığını ve yaklaşık bir aydır haber alamadıklarını söyleyerek programımıza başvurmuştu.
Ben senin için kendimi parçaladım.
Ben bu duruma düştüysem sizin yüzünüzden düştüm.
Seda, yanımdakine bakıp da yalan konuşma.
Susun şimdi orada.
Yalan konuşma.
Seda 4 gün boyunca annesi ve babasıyla yüzleşti ama onlara geri dönmeyeceğini söyledi.
Torunu götürebileceğiz mi bu akşam?
Velayeti torunun annede. Onun için uğraşıyorum zaten.
Yani bizim de o kadar bir hakkımız var değil mi o çocukta?
Herkes birbiriyle torunu tabii ki göreceksin. Zaten söyledi, çocuğumu göstereceğim dedi annem.
Görmek yetmez. Bağrımıza, ciğerimize sokmamız lazım.
Öpmek, koklamak istiyor.
Canlı yayından sonra ailesinin torunlarını görmesine izin verdi.
Aşkım geliyor mu? Oğlum! Aşkım! Dedem! Güzel oğlum! Güzel oğlum! Yavrum! Yavrum! Ne oldu? Ne oldu oğlum? Unuttun mu bizi? Unuttun mu bizi oğlum? He? Unuttun mu bizi oğlum? Dedesinin gülü.
Büyümüş mü? Değişmiş mi?
<laughs> Anam, adam o, adam. Adamların hası o be. Ne oldu? Sakalı mı var? Ne oldu benim oğluma?
Yavrum.
Ne olmuş benim oğlum? Çıkmış bu ha.
Da burada otur.
Hasret giderdiler.
Tatlısın oğlum sen. Dünya tatlısı değil mi benim oğlum?
<laughs>
Hani benim oğlum?
Anneanneyi özledin mi sen?
Benim oğlum.
Özledin mi anneanneyi?
Ebe benim oğlum.
Çok mu özledin anneanneyi?
Aşkım.
Ailesinin torunlarını görmesine izin veren Seda bir sürpriz yaparak Umut bebeği anne babasına bırakmaya karar verdi.